Sol harekette Kaypakkaya fırtınası eserken, Kaypakkaya'nın nüfuzu solda önemli etkiler yaratırken ve Kaypakkaya'ya karşı bir dalga, cereyan eserken Kaypakkaya'nın bıraktığı, geride bıraktığı yoldaşları ne yaptı dersiniz? Kaypakkaya'nın yoldaşları ürktüler. İbrahim Kaypakkaya tabiri caizse yoldaşlarını çok ileri bir noktaya götürmüş ve adeta orada onları yapayalnız bırakmıştı. Yoldaşları ayazda kaldıklarını, sanki öksüz yetim kaldıklarını hissettiler. Ve o ileri noktadan solun genelinin olduğu noktaya doğru çekilme lüzumu hissettiler. Elbette bazı ayrımları korumaya gayret ederek. Ele alacağımız hususlar bağlamında özellikle o günlerde 1973'te 74'te öne çıkan tema Türk Kurtuluş Savaşı idi. Türk Kurtuluş Savaşı ile ilgili iki ana ve bunlardan sonra bir üçüncü görüş daha ortaya çıkmıştı. Birinci görüş, Türk Kurtuluş Savaşı ile ilgili birinci görüş, Türk Kurtuluş Savaşı'nın anti-emperyalist olmadığı, olamayacağı, onun basit bir Türk-Yunan çatışması olduğu idi. İkinci görüş, Türk Kurtuluş Savaşı'nın büyük bir anti-emperyalist mücadele olduğu ve ezilen ulusların 20. yüzyılda örnek alacağı ilk eylem olduğu idi. Bu ikisinin de egemen sınıfların Fransız devriminden bu yana süren iki temel çizgisinin evreninde olduğunu iddia edeceğiz. Nitekim Kaypakkaya bunlara karşı üçüncü Kurtuluş Savaşı'na ilişkin üçüncü anlayışı ortaya sürmüştür. Kaypakkaya, Türk Kurtuluş Savaşı anti-emperyalisttir, Türk-Yunan Savaşı değildir, fakat güdük bir anti-emperyalizme sahiptir. Anti-emperyalist niteliği sınırlıdır ve bu yüzden tam bundan dolayı ezilen halkların ve ezilen ulusların mücadelesi için örnek olamaz, olamayacak demiştir.
İbrahim Kaypakkaya'nın yoldaşlarının 1973'te hapsedildiklerinde ve 74'te sol harekette Kaypakkaya cereyanı estiğinde karşılaştıkları manzara buydu. Aydınlıkçılar, yani İbrahim Kaypakkaya ve yoldaşlarının koptuğu örgüt 1974'te Kaypakkaya nüfuzu altında bir savunma yapmışlardı. Toplu savunma. Toplu savunmayı 1974'te hemen yayınladılar. Fakat aydınlıkçılar Kaypakkaya nüfuzundan hemen sıyrılmak için büyük bir karşı kampanyaya başladılar ve 1975'te Anti Kaypakkaya kampanyası bizzat Doğu Perinçek'in kalemiyle başladı. 1975'in ortalarından sonra Anti Kaypakkaya kampanyası başladı. Kampanya 1979'a kadar sürdü. Kitaplar yazdılar, yazılar yazdılar, makaleler yazdılar. Bu arada İbrahim Kaypakkaya etkisinde İbrahim Kaypakkaya'nın ardıllarından farklı olarak Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu ve Cephesi gibi devrimci örgütlerden iki büyük örgüt, Kaypakkaya etkisinde iki büyük örgüt ve en az üç küçük grup ortaya çıktı. Kaypakkaya'nın ardılları, geride bıraktığı yoldaşları ne yaptı dersiniz? Sustular, şaşkınca bütün bu gelişmeleri izlediler. Ve ancak 1976 sonunda, 1976'nın son aylarında İbrahim Kaypakkaya'nın yazılarını yayınlamaya başladılar. Kaypakkaya'nın yazıları daha önce parça parça 1976'da, bir kısmı 75'te parça parça düzensiz ve kontrolsüz bir şekilde sol harekete Kaypakkaya'nın yayılan dalga dalga etkisinin neredeyse kendiliğinden eseri olarak tek tek yazıları yayınlandı, teksirle çoğaltıldı ve okundu. Ama Kaypakkaya'nın yoldaşlarının örgütlü çabasıyla eserinin kamuoyuna sunulmasının ilk örneği 76 Ekim'dir. Fakat Kaypakkaya'nın görüşleri kamuoyuna Kaypakkaya'nın yoldaşları tarafından sunulurken bir ihtirazi kayıtla ortaya çıktı. Kaypakkaya'nın yoldaşları önderlerinin kitabına 5 sayfayı bulan bir ön söz yazdılar ve ön sözde Kaypakkaya'nın kendilerince buldukları hatalarını ortaya koydular.
Birçok hata sayıyorlar. Konumuz bağlamında öne sürdükleri husus şu. İbrahim Kaypakkaya Kurtuluş Savaşı'nın anti-emperyalist niteliğini görmemiştir ve Kurtuluş Savaşı'nın dünya proleter devrimlerinin geçici de olsa bağlaşığı olduğunu ihmal etmiştir. Bağlaşığı olduğu gerçeğini ihmal etmiştir. İbrahim Kaypakkaya'nın yoldaşları bunu dediler. Hakikaten inanılır gibi değildi. Çünkü İbrahim Kaypakkaya'nın görüşlerine ilişkin maddi hata ile doluydu bu önermeler. İbrahim Kaypakkaya, Türk Kurtuluş Savaşı'nın anti-emperyalist olduğunu açıkça ifade ediyordu. Bakın ne diyordu? Kemalist devrim İngiliz-Fransız emperyalizmine karşı yapılmıştır. Bundan açık ifadem olur. Ama yoldaşları Kurtuluş Savaşı'nın anti-emperyalist niteliğini görmediğini söylediler. Ve İbrahim Kaypakkaya ayrımı da koyuyor. Diyor ki Kemalizme dal kavukluk edenler şimdi hışımla ayağa kalkacaklar ve bizim Kemalizmin milli kurtuluşçu yönünü reddettiğimizi söyleyecekler. Hayır diyor Kaypakkaya. Biz Kemalizmin milli kurtuluşçu yönünün niteliğini ortaya koyduk. Reddetmedik. Sözcüğü sözcüğüne, mot amot bu ifadelere rağmen İbrahim Kaypakkaya'nın yoldaşları önderlerinin eserinin Kurtuluş Savaşı'nın anti-emperyalist niteliğini görmemekliğini neden ifade ettiler dersiniz? Ne yazık ki İbrahim Kaypakkaya'nın ardılları İbrahim Kaypakkaya'dan sonra esen anti-Kaypakkayacı rüzgarın etkisine kapılmışlardı. Rüzgara kapılmışlardı. İçin için İbrahim Kaypakkaya'nın yoldaşları, demiştim ya, çok ileride bırakmıştı Kaypakkaya yoldaşlarını, geriye çekildiler ve için için yoldaşlarının, önder yoldaşlarının çok ileri gittiğini, bu görüşleri savunamayacaklarını hissettiler ve Türk Kurtuluş Savaşı'na ilişkin bahsettiğim ilk iki görüşten birine ya da ötekine meyletmeye başladılar. Bu çok tarihe İbrahim Kaypakkaya'dan sonra Kaypakkaya'nın misyonunun tarihe girişinin, tarihe yönelmesinin çok kötü bir başlangıcıydı. Kaypakkaya'nın yoldaşları önderlerini bir başka konuda daha düzeltmişlerdi. Türk Kurtuluş Savaşı güya dünya proleter devrimlerinin bağlaşığı imiş. Önder Kaypakkaya bunu görmemiş. Bu evet biraz yoruma tabi bir konu. Fakat Kaypakkaya bu konuyu da açıklıkla ve temel boyutlarıyla ele alır ve tartışır. Der ki, Çin'de Chiang Kai-shek neden desteklenmişse Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Hareketi Sovyetler tarafından ve Lenin tarafından o nedenle desteklenmiştir. Yani ne anlama geliyor bu? Temelde jeopolitik nedenlerle desteklenmiştir anlamına geliyor. Kurtuluş Savaşı'na ilişkin ilk iki görüşün neresinde olduğunu takdirinize bırakıyorum. Ey okuyanlar, ey okuma yazması olanlar, ey idraki olanlar ve İbrahim Kaypakkaya'nın yoldaşlarına tarihsel açıdan sesleniyorum. 50 yıl sonra ne yazdınız, ne yazdığınızın farkında mıydınız? İbrahim Kaypakkaya'nın yoldaşları önderlerinin yitiminden sonra başı bozuklar gibilerdi. Kimisi mahkemede, duruşmada TKPML davasından yargılanırken Türk Kurtuluş Savaşı'nın anti-emperyalist olmadığını, bir Türk-Yunan savaşı olduğunu söylediler. Egemenlerin düşüncesinin birine kapıldılar. Kimisi ise anti-Kaypakkayacı ve Perinçekçi rüzgarın etkisinde kaldı açıkça. Ve yoldaşların nezdinde bu bir örgütsel birlik olarak, bir örgütsel birlik bakımından sorun teşkil etmedi. İbrahim Kaypakkaya'nın geride bıraktığı yoldaşları bunun sorun teşkil etmediğini birçoğu yaşıyor, ifade ettiler, tekraren ifade ettiler. Örgüt demek, politik örgüt demek, Marksist politik örgüt demek amaçta birlik demektir. Programatik birlik demektir. Farklı yönlere giden, farklı yönlere gitmesi gittiği kesin olan, üstelik o gün düşündükleri, yazdıkları ve söyledikleri gün farklı yönlere gittiği güncel olan bir konu içinde bir örgütün merkezi birliği olamaz. Olamazdı. Kaypakkaya'nın yoldaşları ne yaptılar, ne yapıyorlardı? Birçok meşakkatten geçmiş olan bu insanların içtenliğinden, devrimciliklerinin samimiyetinden sorgu olamaz. Buna ilişkin hakkımız yok. Fakat İbrahim Kaypakkaya'nın geride bıraktığı yoldaşlarının kapasitesi, misyon duygusu, önderi anlamaları, Kaypakkaya'nın tezlerini anlamaları, sol hareketin dinamiğini görmeleri ve Türkiye gerçeğini anlamaları bakımından çok ciddi bir sorguya tabidirler. Sorgulanmaları gerekmektedir ve sorgulanmaları zorunludur. İbrahim Kaypakkaya'nın yoldaşları Bu sorgularda çok kötü bir sonuçla bizi karşı karşıya bıraktılar. Yanlış iliklenen gömlek 50 yıldır, 50 yıldır İbrahim Kaypakkaya'nın büyük eserini güya düzeltmeye, güya tevil etmeye çalışıyor. Ama yok edemediler. Yoldaşlarının aymazlığı, yoldaşlarının idraksizliği İbrahim Kaypakkaya'nın büyük eserinin dinamik ve canlı bir gerçek olarak varoluşunu, etkilerini ve sonuçlarını çok şükür ki yok edemedi. İbrahim Kaypakkaya'nın kafası açıktı, berraktı, ne istediğini biliyordu, nerede mücadele ettiğini, dünyanın Türkiye'sinde ne yaptığını çok iyi biliyordu. Teorinin en yüksek boyutlarından, en yüksek alanlarından basit pratik örgütlenmeye kadar İbrahim Kaypakkaya kafası net bir Marksist önderdi. Ama yoldaşları böyle değildi. Tekrar ediyorum, onların samimiyetinden, devrimciliklerinden sorgu hakkımız değil. Ama çaplarını, kapasitelerini, devrimci misyon duygularını ve Kaypakkaya'yı anlamalarını sorgulamak gereklidir, zorunludur, yükümlülüktür. Bu gerçek, bu ağır gerçek İbrahim Kaypakkaya'nın tarihsel trajedisidir ve bu trajedi yarım yüzyıldır vardır, hükmünü sürdürmektedir. Bugün de canlıdır. Ama tekrar umudumuz, tekrar dinamiğimiz var. İbrahim Kaypakkaya'nın eseri yarım yüzyıl içinde teorik bakımdan kendini göstermiştir. Öte yandan İbrahim Kaypakkaya'nın eseri onun öldüğü yıldan başlayarak militan bir Kaypakkayacılıkla dipten canlı, taze, gürül gürül fışkıran bir Kaypakkayacılıkla tarihe kendini koymuştur. Bu da bizim umudumuz, bu da bizim iyimserliğimiz, bu da İbrahim Kaypakkaya'yı bizim Türkiye devrimine, gelecekte yaşayacağımız Türkiye devrimine taşımak için önemli bir tutamaktır.